Asla daha azıyla yetinme.
Yeni Magnum çikolata.
Bekle bizi İsviçre, gidiyoruz zafere. Her ilçeden bir yürek, yetmiş milyon tek yürek. Hadi kalk gidiyoruz, takıma destek gerek. Her ilçeden bir yürek, yetmiş milyon tek yürek. Oh, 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 oh.
Haluk Ulusoy yetmiş milyon yüreği milli takımı desteklemeye çağırıyor.
Bekle bizi İsviçre.
Sizin Başak Groupama'da sigortanız yok mu?
Sağınızda on beş Temmuz otuz bir Mart tarihleri arasında biriktirdiğiniz Maxi puanlarla uçak biletlerini üçte bir fiyatına alabileceğiniz kampanyayı görebilirsiniz. Solumuzdaysa anlaşmalı hava yollarından Maksimum Kart'a beş taksit kampanyası bize eşlik etmekte. Maksimum Kart sahipleri diledikleri kampanyadan yararlanabilirler. Maksimum Kart hepinize iyi uçuşlar diler.
Sizin Başak Groupama'da sigortanız yok mu?
Hanımefendi. Psst. Hostes. Hanımefendi. Ee, ben aşağıyı kontrol ettim de Afyon'un üzerinden geçiyoruz. Acaba orada bir mola verebilir miyiz? Ayran içeriz böyle köpüklü sıcak bakıyor musunuz?
Ama uçakta hiç mola olur mu sizce?
T E B'de molalı kredi var. Neden şu anda uçakta yok? Molalı kredi T E B'de var, T E B'de. Süzülelim, tost yiyelim, çöp şişi sıyıralım. Ne diyorsunuz?
T E B'den Türkiye'de bir ilk. Molalı kredi. Dilediğiniz krediyi alın. Yılda dilediğiniz iki ay mola verin, ödemeyin.
elli beş yıldır bu ülkenin yarınlarına yatırım yapan, ruhunu Türk bayrağından alan bir güç var. Albayrak.
Bir telefon düşünün. Sizi her şeyden uzaklaştıran. Tek başınıza film izlemenizi sağlayan. Sizi herkesten farklı kılan.
Sevdiklerinize yakınlaştıran, sinema, internet, daha birçok özelliği ve video gözlük hediyesiyle cep telefonunda yeni boyut. General Mobile G yedi yüz yetmiş yedi. Gerçekleşen hayal. General Mobile.
Arko tıraş bıçaklarıyla tıraş olursanız karşılığını mutlaka alırsınız. Arko, adam gibi bakım.
Banyo keyfi Koçtaş'ta. Flat banyo dolabı sadece yüz doksan dokuz Y T L. Üstelik tüm ürünler kart finansı özel peşin fiyatına on iki taksit.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Bak benim turist arkadaşım, memleket nereydi? Norveç. Ha şimdi bak diyeyim sani. Teşekkürler. Fındıklıysa şifalıdır. Çikolatanı, gofretini, kekini, pastanı, kurabiyeni, bisküvitini, lokumunu, dondurmanı, baklavanı, burmanı, sarmanı, güllacını, sütlacını, muhallebini, kadayıfını, poğaçanı, pideni, pilavını, makarnanı, böreğini, çöreğini hep fındıklı yiyeceğiz. Hamsiyi de. Görüyor musun nasıl kaptı mevzuyu? <laughs> Tabii. Böyle fındık unuyla kızarttım bak daha bir çıtır oluyor da. Aferin sana, aferin sana ya. Aferin.
Çikolata, gofret, kurabiye, lokum, bisküvi vesaire fındıklıysa iyi gelir. Tabii yerseniz.
İki aydır el bileği ve el parmaklarımda ağrılarım var. Kendimi yorgun hissediyorum. Meslek hastalığı olduğum söylendi. Ağrı kesiciler kullandım. Mesleğime ara vermeyi düşünüyorum.
Romatoid artrit. Halen ilaç tedavisi altında hayatını kısıtlamasız sürdürüyor.
Bu küçük çocuğun büyük bir hayali vardı. En hızlı olmak. Bu hayalinden asla vazgeçmedi. Kenan Sofuoğlu. O şimdi bir dünya şampiyonu. Sıra sizde. Intel Centrino işlemci teknolojili Casper Nirvana. Hız tutkunları için tasarlandı. Casper, Türkiye'nin prestiji.
O kadar aradık, tam da hayalimizdeki evi bulduk. İyi de şimdiki evimiz satılana kadar o güzelim evi ya başkası alırsa? Sorusu aklınızdan çıkmıyorsa, evden eve yeni nesil ev kredisi İş Bankası'nda. Ev İş Bankası ile alınır. Bugün, yarın, daima.
İçinde at koşturacağınız bir daire Altılı'dan size hediye. Ayrıntılı bilgi gazetelerde. Altılı, oyna, hayatını yaşa.
Otomobilini az kullananlara Kasko'da yüzde otuza varan indirim Kaskolay'da. Aviva Sigorta'dan.
Yeni Magnum Essence.
Asla daha azıyla yetinme.